Elimizden geleni yapıyoruz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim.
Allah işte esnaf dertli, vatandaş dertli, herkes dertli.
Herkes dertli abi. Herkes dertli. Herkes.
Ne iş yapıyoruz?
Ben taksiciyim şurada.
Ee, nasıl işler nasıl?
Hiç berbat. Daha ikinci işe girecek araba.
Berbat. İkinci işe gidecek saat üç.
Düşün ya. Aldığımızda da mazota veriyoruz.
Aldığınız mazota veriyorsunuz.
Yani.
Zaten yedek parça, bakım falan hiç söylemiyorum.
Onlar bitti, onlar bitti.
Bunlar bitti.
Her şeye zam geliyor, seviniyorum. Emeklilere zam gelmiyor, üzülüyorum.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun amca?
Boş ver.
Boş ver ya. Allah selamet.
Ömer, Meral Hanım'da ümit var.
Ümit var.
Bak, ümit var.
İnşallah.
Ben C H P'liyim ama e, Meral Hanım'a veriyorum oyumu.
Allah razı olsun sizden.
Ha, İnşallah.
İsim neydi amca?
İsmim Ziya Kılıç.
Ziya amca çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
İyi çalışın, iyi çalışın, iyi çalışın.
Çalışacağız inşallah. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Hadi güle.
Şimdi başkanım şöyle, eskiden on araba yıkıyorsak on araba yıkadığımız kazancı şu an yirmi araba yıkasak kazanamıyoruz. Yani o kazanç yok.
Elektrik, su,
Elektrik, su, ayrıyetin ilaç maliyetleri iki kat.
ilaç malzemesi.
Yani on araba yıkarken bundan önce daha mutluyduk, daha huzurluyduk, daha güzeldi. Sizin işte bir şeyler yapıp bu ekonomiden düzeltmenizi bekliyorum.
İnşallah. İnşallah hep beraber yapacağız. Bunları sizlerle birlikte yapacağız. Sizlerin bize vereceğiniz e, güçle yapacağız.
İnşallah.
Ve ben inanıyorum e, bu memleketin kaynağı da çok, insanı da çalışkan. Başaracağız. Ben buna inanıyorum.
İnşallah başkanım.
Geçen sene ortalama neydi mesela şu kılıf?
Geçen sene biz bunları on beş liradan satıyorduk.
Şimdi ne kadar?
Şu an yirmi beş lira.
Yüzde yüze yakın.
Aşağı yukarı. Yani.
O da istersen
E geçen sene dolar zaten sekiz liraydı. E şimdi on altı lira olmuş. Yüzde yüz.
yüzde yüz.
Yani.
Siz de mutlaka girdi olarak böyle olunca.
Tabii. E bir de yani biz T L ile çalışamıyoruz. Hep ithal olduğu için ürünler.
İthal olduğu için.
Yani malum dolarla geliyor. Dolarla da olduğu için haliyle fiyat yansıyor.